Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bize Poppy Playtime Chapter 3 Deep Sleep modunu mod diyorum. Şeyini oynayacağız kardeşlerimlerin bölümünü oynayacağız. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde new game diyeceğim, yes diyeceğim. Bakalım başımıza neler gelecek. Çok merak ediyorum. Buralar bildiğiniz için geçiyorum gençler buraları. Buralarda pek fazla oyalanmanın bir mantığı yok bence. Önemli olan ana sahnesi zaten. Ana sahnesi bakalım nasıl gelecek. Çok merak edilen bir oyundu. Sadece PC'de vardı. Mobile de geldi artık ve başladık. Koca ayaklı bir şey geliyor lan, bu ne? Yerde hep ketçap izi var. Kapağı mı açacak? Aa, kapağı açtı lan. Bizi bu yaratık mı kurtardı yoksa? Bu kim? Catnap lan! Lan Catnap'a bak sen. Aşağı fırlattı lan bizi. Oğlum aşağı aşağı fırladık. Buralardan gireceğiz herhalde. Gir kardeş. Ben hiçbir şekilde video falan izlemedim bu arada gençler. Sonra abi sen video izledin falan fistan demeyin bana. Ben hiçbir şekilde kimsenin videosunu izlemedim. Birkaçtır deniyorum. <laughs> Onun için tekrardan çekeyim dedim. Şöyle atla abi. Şöyle şuraya atla. Kaçtır deniyorum da video hep iptal oluyor ya. Bu üçüncü sefer deneyişim herhalde. Onun için yolu ezberledim artık. <laughs> Ha, burada gene ketçap izi var. Burada bir şey yok. Şu kapıya doğru gideceğiz. Hep burada ketçap ve kırılmış oyuncaklar var. Her yerde ketçap izi var lan. Bas kardeşim bas. Normal Poppy Playtime tarzı zaten. Burada çok güzel bir parkur var. Hep dışarıda asit var lan alt tarafta. Ne dışarısı oğlum? Oh my god. Ele atsak el şey olmuyor değil mi? Asitlenmiyor. Keşke asitlenseydi. Ananı satayım, al asitlendi işte. Lan asitlendik ya. Zıplama tuşuna basıyorum, zıplamadı ya. Böyle iş mi olur abi? Lan zıplasana, niye zıplamıyorsun? Karakter. Ha? Çok güzel zıpladık. Abi Poppy Playtime Chapter 1 ve Chapter 2'yi nasıl bitirdiysek bunu da bitireceğiz inşallah. Okey, buraları da geçtik. Burada bir şey yok.
Şuraya atabilsem abi elimi. Şöyle tam şuraya. Bunu götürmem lazım. Tamam, gidebilirsin abi. Sistem belli abi ya. Okey. Havalandırmaları hiç sevmem gençler. <clears throat> Beni bilen bilir. Burada abimize biraz şey yapmışlar. Bayağı öldürmüşler. Zulmetmişler. Havalandırmalardan şey çıkıyor ya. Sürekli yaratık falan çıkıyor normalde ve burada çıkmadı. Hayret. Allah şaşırdım. Ver şunu kardeşim. Lan niye atıyorsun oğlum? Bu önemli bir şey lan. Heh, koy oraya, bu şey veriyor bize, enerji veriyor. Okey. Burada bir kaset olacak. Kaseti alalım ve koyalım. Kaseti niye koymuyor lan? Kaseti koysana abi. Allah Allah, kaseti almadık mı biz? <laughs> Kaseti niye koymuyor lan tuhaf. Bizim envanteri nerede? Kaset burada, niye koymuyor ki? Kaseti koymuyor. Kaset bug'a girdi bu arada. Ha, koydum lan, bug'a girdi zannettim ben. Zar zor koyuluyormuş ya. <clears throat> Kaset girmiyordu gençler. Abla seni dinleyene kadar şöyle elimi şuraya attım ve orayı açtım bari. Ha nereden kapıyı açtım lan, yeteneğe bak. <laughs> Ben neredeyim, kapı nerede? Ha burada sevimli şey var lan, huggy wuggy var. Huggy wuggy ne yapıyorsun? Merhabalar. Şuranın üstüne falan çıkamıyoruz değil mi? Yok. Burada bir puzzle yapmışlar herhalde. Bir şeyler yapmışlar ama neyse. Fazla karışmayalım. Ablamız ne diyor onu dinleyelim. Mr. Harper will put pieces on a deep my open. Abla ne dediğin hakkında hiçbir fikrim yok bu arada. Başka ne diyorsun abi? Başka abla?
I wanted to talk to her, see how she's doing. I really need to hear Voice right now. That would not be advised, Miss Harper.
Sürekli el atıp veriyorum lan.
There are many concerns we must address at this time.
Oh my god, bir şey algıladım. Getireyim şunu.
But vitals show normal, and we'll continue to monitor.
Niye öyle oluyor?
She'll be okay.
Şöyle çeksem. Abla ne oluyor abla? Çektim lan.
Bring my little girl back to me.
O nasıl çekiyor? Bunu çekebiliyor muyum? Kaset bitti, abla ağladı. Ben çeviririm gençler sizin için. Hallederiz oraları. Merhabalar. Ha, bu domuzcuk zaten her zaman karşımıza çıkıyor ya. Telefon çaldı bu arada. Telefon çalıyor. Telefon. Telefoncuk. Telefoncuyu nereden açacağız acaba? Lan bunun şeyi nerede? Hello. Telefon. Ha, telefon buradaymış lan.
Hey, hey, can you hear me?
Hey hey.
You look kinda lost. I don't want you to die, so I'm gonna help you.
Poppy mi bizim evden olan?
Check this out. Look at the tube thing on the back wall. Ready? Boom! You can use that battery to open the door.
Oh my god, bize bir şey verdi lan. Taktık bunu. Exit kapısı, çıkış. Buradan çıkmamız isteniyor galiba.
Did you do that? I guess that's where Catnap found you. I know you're probably mad at Poppy for not letting you escape, but she needs you.
Catnap'tan kaçmamız lazım falan fistan bir şeyler diyor da.
We need you. You are our mission.
Onu ben şey yaparım gençler, çeviririm size.
Together, we can save a lot of people, including you. Playcare is straight ahead. It's the home of Catnap, one of the smiling critters. There used to be 8 of them, I think.
Lan nasıl gireyim ben oğlum?
Now it's just him. Playcare is his church, his hunting ground, whatever he wants it to be. You better get moving quickly. We'll keep in touch. Oh, and by the way, my name is Ollie. Nice to meet you.
Ablacım ne diyorsun, ben anlamadım ki. Bir şeyler bir şeyler diyor ama ben anlamadım pek. Oğlum buradan nasıl çıkacağız la biz? Buradan çıkmıyor ki. Işıklı bir yer var burada. Şurada bir yer var. Tutulmuyor ki.
Tutulmuyor lan. Vallahi Allah. Nereden çıkacağız oğlum biz? Heh, çıktım lan. Vallahi çıktım. Oh my god, bura nere? Ne açacağız abi şimdi? Evet, bu kontrol odası galiba. Buraya geldik. Buralarda bir şeyler var da. Fazla karıştırmayalım. Aç kardeşim kapıyı. Oh my god. Bu ne? Döndürebiliyoruz bunu. Tamam. Abi çevirsene şurayı. Tamam. Şöyle enerji veriyor. Şöyle de çarpacağız galiba. Çok doğru. Kapı açıldı. Sistem basit. Bu kadar. Buralarda ne var? Elite Express. Aha. Bu ne lan? Şurada gollar var. Onları çekeceğiz herhalde. Çektim ilk golda ve bizim tren açıldı. Ve loading ekranı geldi gene gençler. Çok değişik. Oyun çok değişik. Farklı farklı şeyler var. <clears throat> İnşallah bir şeylerini kaçırmayız. Hadi lan, ekranda kaldı ya. Ha? Loading ekranda kaldı diye şey yaptım ya. Alo. Burayı da çevirmemiz lazım bu arada.
Look around at the world today. What one thing do you think it needs more?
Ne kardeşim?
I asked around once.
Bir şey de anlamıyorum senden. Money.
Understanding, I can never get any. Faith, the man has lost it.
Money, money. Money, money. <laughs> Money, money lan.
Perhaps see some little change, but I think
Bu bizim bindiğimiz ilk tren değil mi lan? Ona benziyor ya.
something
İlk oyundaki, ikinci oyundaki trene benziyor.
could muster a smile.
Ya da ben benzetiyorum. Bitti lan adamın konuşması.
A smile is hope.
Aha gene konuştu ya. Keşke öyle demeseydi.
A smile understanding.
Şöyle ağzını açtım gene.
And there is nothing more gratifying to my soul
Kardeşim ne diyorsun sen kardeşim?
smile. To be the spark
Ha, smile smile bir şeyler diyor da bu adam. Ben pek anlamıyorum.
hopes and dreams that we may create.
A better world. One where our children need not be afraid. One where they are protected. After all, this company and its toys are nothing without them.
Kardeşim yeter artık, konuşma ya.
These children deserve to smile.
Aha.
They deserve to love.
Kırmızılığın içine girdik lan.
And they deserve a safe home.
Bizi leş etmediler burada. Oh my god.
That is why it is with enormous pleasure that as the founder of Playtime Co., I announce
Oo, buraya nereye girdik la böyle? A smile. Tamamdır kardeşim, yeter.
Playcare, our very own on-site orphanage.
Play car. Oo, bulutlara bak lan, çok güzel burası.
But it's not only that. It's a school, a playhouse, a place to belong. Our very own ecosystem beneath the surface, dedicated in every inch and detail to ensuring a child's smile.
Playhouse falan filan diyor ya. Buralar galiba bizim yerimiz. Baksana abi, çok güzel ya buralar.
Its teachers and counselors, mothers and fathers, until such a time they have all of that in you.
Vay beğendim. Oyun kasıyor zannettim lan. Mother'sı father'sı küfür mü ediyorsun, ne diyorsun oğlum?
May Playcare bring joy, inspiration, and smiles to all who enter these doors.
Hayırdır sen şuraların şeyi yani lan. Kardeşim yeter artık, başımı şişirdin.
For what gives life its meaning, if not a smile?
Yeter lan, sıkıldım artık. Smile. Aha, zil çaldı. Telefon.
It's me again, Ollie.
Oli.
Cool place, right? The kids used to live here.
Oli nereye gel diyorsun?
Now look at it.
Buraya mı gel diyorsun?
Anyways, do you see that statue in the middle of the room?
Oh my god.
Take the stairs that go under it.
Go under cut.
There's a really cool room in there that powers literally all of Playcare.
Bura nere lan böyle?
I can give you a key down there.
Oo. Şehir merkeze bak lan. Buranın merkezi mi burası? Kapı açıldı. Aha, bana bir anahtar verdi. Ne?
So, you got the key. Now the question you're probably asking yourself is, where does it go?
Gaz prodüksiyona git diyor.
Well, head back out, and you should find a door just to the left of the cable car you took down here.
Abla tamam da ne diyorsun sen? Evet gençler, burada videomuzu sonlandıralım kardeşlerim. Diğer bölümlere <laughs> saklayalım artık. Bu sadece oyunun ön incelemesiydi. Oyun baya güzel. Açıkçası çok beğendim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay gençler.